Zümrüdü Anka kuşunun tabi tarihin en eski gizemlerinden biri olduğunu hepimiz biliyoruz. Bazılarına göre gerçekten efsane, bazılarına göre ise gerçekten yaşamış. Belki de hala yaşıyordur. Kimine göre gökyüzünde gizli uçan bir varlıktır, kimine göre ise kalbindeki umut duygusunun ta kendisidir. Bu videoda hem bu gizemli kuşun tarihine ineceğiz, hem de 2022 yılında ortaya atılan anka görüldü iddialarını inceleyeceğiz. Eğer videoyu sonuna kadar dinlerseniz belki siz de kendi hayatınızda bir anka kuşu göreceksiniz. Zümrüdü anka kuşu kültürümüzde önemli bir yere sahiptir. Anlatılanlara göre bu kuşun tüyleri zümrüt yeşili, kızıl ve altın rengindedir. Çok büyük olduğu söyleniyor. O kadar büyük ki gökyüzünde süzüldüğünde güneşi bile gizleyebilir. İnsanlardan uzak yerlerde yaşadığına inanılıyor. Belki de hiç gidilmemiş dağların tepelerinde, belki de kimsenin görmediği ormanların derinliklerinde saklanmıştır. Bu kuşu görenlerin hayatı bir daha aynı olmaz derler. Çünkü onu görmek sıradan bir olay değil, adeta kaderin dokunuşudur. Dikkat çekici olan şey şu, bu kuş sadece bizim kültürümüzde değil, dünyanın birçok yerinde de anlatılmıştır. Yunanlılarda Phoenix derler, İran'da Simurg olarak biliniyor. Antik Mısır'da Bennu kuşundan bahsedilir. Bu kadar farklı toplumun aynı kuşu anlatması tesadüf mü? Yoksa insanlar gerçekten bir zamanlar bu kuşu gördüler mi? Belki de binlerce yıl önce gökyüzünde farklı bir canlı yaşamıştı. Belki efsaneler bir yerde gerçeğin izlerini taşıyor. Belki de asıl gerçek şu, insanlar her zaman yeniden doğma fikrine ihtiyaç duydu. Çünkü zümrüdü anka kuşunun en önemli özelliği öldükten sonra küllerinden yeniden doğmasıdır. Bu yüzden bu kuş ölümsüzlük sembolü olarak görülüyor. Bazılarına göre hayal, bazılarına göre ilahi bir güç. İnsanlar zorluk yaşadığında, düştüğünde ve her şeyin bittiğinde bu efsane sarılır ve çünkü bu kuş sadece uçan bir varlık değildir, aynı zamanda bilge bir yol göstericidir. Anlatılanlara göre tabii ki de anka kuşu çok uzun yaşar, hatta 1000 yıl yaşadığı bile söylenir. Öleceği vakit kendine bir yuva kurar ve o yuvada alevler yükselir, her şey yanar. Ve ardından kuş küllerinden genç ve güçlü bir şekilde yeniden doğar. Bu sadece kuşun değil, insanlığın da hikayesidir. Hayat bazen insanı yakar ama belki de o yangın yok olmak için değil, yeniden doğmak içindir. İşte bu yüzden birçok insan bu kuşa inanmak ister. Çünkü bu kuş her şey bittikten sonra bile yeni bir başlangıcı vardır. Şimdi gelelim heyecan verici kısma. 2022 yılında sosyal medyada bazı videolar yayıldı. Bu videolarda gökyüzünde tek başına uçan bir silüet göründü. Gün batımında çekilmişti. Gökyüzü kırmızı ve mor tonlarında bürünmüşken dev bir varlık süzülüyor gibiydi. Yakınlaştırılmış görüntülerde kanat uçlarının uzun olduğu, tüylerinin güneş ışığıyla parladığı söyleniyordu. Bazı kişiler görüntüleri izlediğinde içlerine tuhaf bir his çöktüğünü anlattı. Ne korku ne huzur, ikisinin arasında bir duygu. Bu yüzden bazıları bu anka olabilir dedi. Uzmanlar görüntüleri incelemeye başladı. Bazıları bunun büyük bir kuş sürüsünün gölgesi olduğunu söyledi.
Bazıları kameranın bozulduğunu belirtti. Bazıları ise drone olabileceğini iddia etti. Fakat bazı görüntüler vardı ki açıklamak kolay değildi. Çünkü videoların ortak birkaç noktası vardı. Gün batımına yakın çekilmişti ve kuş tek başına uçuyordu ve normal kuşlardan daha iri görünüyordu. Bu yüzden insanlar ikiye ayrıldı. Bir kısmı her şeyin illüzyon olduğunu savunuyor, diğer kısmı ise bilim her şeyi açıklayamaz diyordu. Bilimsel açıdan bakarsak bu kadar büyük bir kuşun uçabilmesi zor. Vücut ağırlığı, kanat yapısı buna izin vermeyebilirdi. Fakat tarihte bazı kuş türlerinin gerçekten büyük olduğu biliniyor. Dev kartallar, büyük balıkçılar ve soyları tükenmiş bazı kuş türleri bilim dünyasında kabul edildi. Yani geçmişte dünya bugünkünden çok farklıydı. Belki de anka gerçekten yaşadı ama artık yok. Belki de bir zamanlar vardı ama insanlar onu efsaneye dönüştürdü. Bazı araştırmacılar diyor ki belki anka kuşu gerçekten hiç olmadı. Fakat insan ruhunun içinde hep vardı. Çünkü bu kuş aslında bir canlıyı değil, bir duyguyu temsil ediyordu. Yeniden başlama duygusunu. Bu yüzden farklı kültürlerde aynı kuş anlatılmış olabilir. İnsanlar farklı dillerde konuşmuş ama içlerinden yükselen his aynıydı. Bir gün yeniden başlayabilirim. Şimdi size soru soruyoruz. Hayatınızda hiç çok zor bir dönem yaşadınız mı? Her şey bitti dediğiniz oldu mu? İçinizde bir şey yandı mı? Eğer o dönemden sonra yeniden kalktıysanız, bir şekilde mücadele ettiyseniz aslında bir anka kuşu yaşadınız. Çünkü küllerinden doğmak sadece masallarda olmaz. İnsan da küllerinden doğabilir. Belki de anka kuşu gökyüzünde değil, insanların kalbindedir. Bu yüzden bazı varlıklar kanıtlanmak için değil, inanılmak için vardır. Şimdi düşünün, gün batımında gökyüzüne baktınız. Rüzgar hafifçe esiyor. Bulutlar yavaşça hareket ediyor. Tam o anda tek başına uçan bir iri kuş silüeti. Ne hissederdiniz? Gözlerinize mi inanırdınız yoksa kameraya mı sarılırdınız? Belki de kimseye söyleyemezdiniz. Çünkü bazı şeyler gerçekte görmek için değil, hissetmek içindir. Belki de bir gün gerçekten karşınıza çıkacak, belki de hiç çıkmayacak. Ama hayat bazen insanı en dibe çeker. İşte o an Zümrüdü Anka'nın ne demek olduğunu anlarsınız. Anka sadece bir efsane değildir. Aynı zamanda insanın kendisini anlatır. Yenildiğini sanan ama sonra yeniden ayağa kalkan insanları, dibe vurduktan sonra gökyüzünü arayanları, her şeyi bitti dediğinde bile bir şeylerin başlayabileceğine inananları. Eğer bir gün ben bittim derseniz unutmayın. Belki de sadece küllerinizin arasındasınızdır. Belki de yeniden doğmak üzeresinizdir. Bazıları bu kuşu hiç görmedi ama bazıları hayatının bir döneminde kesinlikle gördüğünü söylüyor. Belki kamerayla değil, gözle değil ama kalple. Çünkü bazen kanıt aramadan inanmak gerekir. Bazı gerçekler kağıda değil, ruha yazılır. Son olarak şunu söyleyelim. Zümrüdü anka kuşu belki hiçbir zaman yakından görüntülenmeyecek. Belki laboratuvarda incelenmeyecek. Belki hiçbir müzeye girmeyecek. Ama hayatınızda bir gün öyle bir an gelecek ki her şey bitti sandığınız yerde içinizde sessizce bir cümle yükselir. Ben küllerimden doğarım. İşte o an anka kuşu gerçekten vardır. Çünkü belki de gökyüzünde değildir ama sizdedir.